Bakın Bayan Elena, söyledim size, bu mümkün değil.
Asaf'la bir kez olsun görüşebilir miyim?
Bakın Bayan Elena, sorununuzu çok iyi anlıyorum. Ama beyefendi Hindistan'ı terk edemez. Bunu anlamanız gerekiyor. Onunla görüşemezsiniz. Çok özür dilerim efendim.
Aa, demek majestelerinin deniz aşırı kız arkadaşı bu. Aman Allah'ım. Şuna bak, ne kadar da uzun. Çok uzun görünüyor, vay canına. Merhaba, ben Zoya. Siz de Bayan Elena olmalısınız.
Evet, doğru. Benim adım Elena.
Vay canına. Majestelerinin aşkına Hintçe bile öğrenmiş. Buna gerçek aşk denir. Aa, ne oldu? Endişeli görünüyorsunuz. Bir sorun mu var yoksa?
Evet, bir sorun var. Asaf Bey sözleşmemi bozdu.
Kalbinizi mi kırdı? Hiç adil değil. Ama merak etmeyin, ben size yardım ederim.
Ama nasıl? O beni dinlemek bile istemiyor.
Canım, burası Hindistan. Burada anneler patrondur. Oğlunu almak istiyorsan önce annesini ikna etmen gerekiyor.
Öyle mi?
Evet, sadece söylediğimi yapman yeterli.
Bu sözleşme için her şeyi yaparım.
Tamam, kabul.
Kabul.
Anladım Prasad ama Elena'nın sözleşmesini kabul edemem. İyi de o nerede?
Ee, buradaydı efendim.
Güzel, güzel. Sonuçta üç ay Hindistan'ı terk edemem, değil mi? Sorun ne Ekrem, ne oldu?
Hayır efendim, bir şey yok.
Bir şey olmuş. Yoksa bu kadar rahatsız olmazdın.
Hayır efendim, ben...
Kimi arıyorsun?
Efendim, dün günü kaçan kız vardı ya hani. Onu biraz önce ofiste gördüm.
Ofiste mi gördün? Emin misin?
Evet efendim, eminim. Biraz önce çıktı. Kot pantolon ve beyaz bir tişört giyiyordu. Efendim, onun geri döndüğünü düşünmüştüm. Bir kez olsun sormak istiyorum. Bunu bana neden yaptı? Bunu hak edecek ne yaptım ben anlamıyorum. Cevabı alana kadar efendim huzur bulamayacağım asla.
Ekrem şöyle yapalım. Sen eve git, olur mu?
Hayır.
Sakinleş. Bu şekilde çalışamazsın. Bugün izinlisin.
Peki. Peki efendim.
Günümüz kızlarına ne oldu anlamıyorum. Umarım Ekrem çabuk atlatır.
Evet efendim.
Gidelim.
Güçlü bir bağ beni sana çekiyor. Hadi hanımefendi. On adım atın ve sola dönün. Mesafeler kapanacak. Attığın her adımın sesini duyunca kalbim yaklaştığını söylüyor. On adım daha. Ayhan da çok, çok gizemli. Hiç sorma.
Abi, senden bunu hiç beklemezdim.
En küçük şeyleri bile benimle paylaşırdın. Ama bu kadar önemli bir konuyu benden sakladın. Asaf, açıkçası çok üzüldüm.
Rica ederim.
Elena? Elena, senin burada ne işin var?
Zoya beni buraya getirdi. Annen kabul ederse senin de edeceğini söyledi.
Annem bu konuda ne diyebilir ki?
Elbette söz hakkı onun. O erkeğin annesi. Bu onun hakkı. Ne zamandır gözlemliyorum. Elena konusunu konuşmaya utanıyorsun. Ben de işini kolaylaştırayım dedim. O yüzden Elena'yı buraya getirdim. Elena istiyor, sen istiyorsun. Annenle konuşmanın neresi yanlış o zaman Bayhan?
Onu reddettim.
Ah, annen için değil mi? Annen evet derken senin için sakıncası ne peki?
Anne evet mi dedin?
Bir anne için oğlunun mutluluğundan daha önemli bir şey olabilir mi?
Mutluluğum mu?
Ya kimin mutluluğu olacak? Bak, ben her şeyi düzelttim. Çekinecek hiçbir şey yok artık. Hadi sen de evet de.
Ama
Allah'ım ya, senin sorunun ne Bayhan? Erkek olan sensin ve bu kadar utanıyorsun. Neden tereddüt ediyorsun? Şu zavallı kızı üzme artık. Ona kalbini aç hadi.
kalbimi mi?
Hı? Kalbini.
Özür dilerim. Ona daha önce sözleşmemi bozduğumu söylemiştim ne yazık ki.
Her şeyden haberimiz var. Onun kalbini kırdığından da var.
Beyinsiz olduğuna dair zaten şüphelerim vardı. Ama bugün şüphelerimi doğruladın. Onun sözleşmesini bozdum. Sözleşmesini. Bir iş sözleşmesinden bahsediyor. Kalbinden değil.
Ama ama sen telefonda demiştin ki...
Annem burada, Necma burada. Hindistan'ı terk edemem. Bu sözleşme için üç aylığına Londra'da kalmam gerekiyordu. Annemi de burada üç ay yalnız bırakıp Londra'ya gidemezdim.
Asaf? Yani durum aslında düşündüğümüz gibi değil mi diyorsun?
Alakası yok anne. Ve sen küçük bir meseleyi abarttın. Hayal ürünü senaryona annemi bile kattın.
Onun zarafetini görünce...
Çiçeklerin kalbi kırıldı. Her şeyin olduğundan büyük görünmesi beni çok şaşırttı.
Aa, sesini değiştirip şiiri öyle mi okuyorsun? Bu arada hangi kahramanı taklit ediyorsun? <laughs>
Merhaba.
Ayan? Ayan nerede?
Hadi ama beni karşında görüyorsun. Ve Ayan'ı soruyorsun. Ayan'ı her gün görüyorsun aslında. Bir günlüğüne şu zavallı çocuğa bir şans versen. Ah, bu zerafet.
Ben Ayan için geldim.
Ama benimle buluşacaktın değil mi?
Bırak beni.
Madem buraya kadar geldin, buluşmanın keyfini çıkar. Sakinleş.
Yanlış anlaşılma için özür dilerim Elena. Ama bazı insanlar başkalarının işine burunlarını sokmayı çok seviyor.
Önemli değil Asaf. Ama sana şunu söylemeliyim ki Zoya ailene oldukça önem veriyor. Bir dahaki sefere Asaf, o sözleşmeyi benimle yapacaksın.
<laughs>
Hoşça kal.
Daha önce hiç bu kadar mahcup olmamıştım.
Biliyorum. Bütün bu olanlar çok tuhaftı. Ama ne dersen de <laughs> çok komikti.
<laughs> Ben çok özür dilerim teyze. Hata yaptığımın farkındayım. Ama ne yapabilirdim? Majestelerini, yani Bayhan'ı telefonda konuşurken duydum. Elena'yı da ofiste görünce ikisini birbirine karıştırdım işte ben de.
Ve konuyu büyüttün.
Nereden bilebilirdim ki? Bozulanın ilişki değil de sözleşme olduğunu.
Zoya ofise mi gitmiş?
Efendim, düğün günü kaçan kız vardı ya, onu biraz önce ofiste gördüm. Kot pantolon ve beyaz bir tişört giyiyordu.
Ah, Allah aşkına bırak beni.
Sürekli Ayan deyip duruyorsun. Artık kendin için bir şeyler yapmalısın. Geldiğine göre birlikte güzel bir gün geçirebiliriz değil mi? Bende olmayan ne var ki Ayan'da?
Sen onun tırnağı bile olamazsın. Tamam mı?
Kaç Hümeyra kaç. Ne kadar uzağa kaçacaksın ki? Buraya dönmek zorundasın Hümeyra. Öyle ya da böyle.
Efendim, düğün günü kaçan kız vardı ya, onu biraz önce ofiste gördüm. Kot pantolon ve beyaz bir tişört giyiyordu. Ailemi çok fena aşağıladı. Bütün hayatımı mahvetti.
Bugün evlenmeyeceğim.
Yarın saat onda benimle buluş. Yoksa babam bu fotoğrafa ulaşır.
Na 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 na.
Hümeyra, nasıl bu kadar erken döndün? Nikat ve Nüsret bile gelmedi. Yoksa beni mi özledin ha? Söyle bakalım.
E, bir şey yok. Kendimi iyi hissetmiyorum. Biraz hasta gibiyim, o kadar.
Dur bir bakayım sana. Hümeyra, doğru düzgün yalan bile söyleyemiyorsun. Ben ne olduğunu biliyorum.
Sen... Sen ne biliyorsun?
Şöyle ki, dersi ekmek istedin ve hastayım diye bahane uydurup eve geldin.
Ne oldu Hümeyra? Kaldığın bir ders falan mı var? Aşk dersinin notlarını benden alabilirsin. Hümeyra ne oldu?
Ayan. Ben... Ayan, ben...
Bir saniye. Büşra, nasılsın? Bu kadar uzun bekletmek sana hiç yakışmadı. Biliyorsun.
Acilen seninle konuşmak istiyorum.
Yenge, bugün arabayı almak zorunda değildin. Arabayı sen aldıysan baba olarak benim görevim de bunun ücretini ödemektir. Bu bir buçuk milyon rupilik bir çek.
Harikasın Raşit. Beni haklı çıkarmaktan vazgeçmiyorsun. Nikat'ın evliliğini kurtarmak için onca şey yaptım. Bunun büyük bir meblağ olduğunu kabul ediyorum. Ama kızının evliliğinden de mi önemli?
Yenge, mesele para değil. Mesele namusumdur, şerefim. İmran iyi bir çocuk. Nikat da onu seviyor. Bu evliliğin olmasını gerçekten istiyorum. Biz kız tarafıysak bu her türlü küstahlığa boyun eğeceğimiz anlamına gelmez. Ya da abartılı isteklerini yapacağımız anlamına. Yenge, sana daha önce de söyledim. Bugün tekrar söylüyorum. Birinin ihtiyacını kabul edebiliriz. Ama açgözlülüğünü değil. Hasene gibi bir kadının istekleri asla bitmez.
<laughs> Zoya, sen yok musun sen?
Teyze, ben imamı da getirecektim. Dua et onu bulamadım. Yoksa bugün kesin oğlunu evlendirirdim.
Sen nasıl birini evlendireceksin ki? Sen kendi evliliğinden kaçmadın mı?
Sensin işte. Ekrem'le evlenmeyi kabul edip sonra da düğünden kaçan kız sensin. Senin için dünyadaki her şey koca bir şaka. Başkalarının duyguları, saygınlığı umrunda bile değil.
Boş yere beni suçluyorsun ama. Hikayeyi tek bir taraflı dinleyip nasıl benim hakkımda bir yargıya varırsın? En azından tam olarak ne olduğunu bana sorabilirsin.
Hiçbir şey sormama gerek yok. Seni çok iyi tanıyorum. Düşünmeden karar alıyorsun. Sonra kararının sonucuyla karşılaşınca kendini masum göstermeye çalışıyorsun. Mesela Elena olayı. Senin için sadece bir şaka. Buna sen sebep oldun ve burada oturmuş gülüyorsun. Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Bayhan, konuyu yanlış tarafa çekiyorsun. Düğünden kaçmam konusuna gelince de evlenmeye hazır değildim ben.
Hazır değilsen daha önce söyleyebilirdin. Neden düğün gününde birinin ailesiyle alay etmeyi tercih ettin? Bir kez bile olsun zavallı Ekrem ve ailesinin neler yaşadığını düşünmemişsin.
Nasıl birini savunduğunun farkında mısın?
Allah aşkına Ekrem ve ailesinin suçlu olduğunu söyleme sakın. Ben Ekrem'i iyi tanırım. Üç aydır ofisimde çalışıyor. Onunla ilgili hikayeler uydurma. Neler olduğunu çok iyi biliyorum. Ve olanların hepsi senin hatan.
Nasıl bu kadar kendinden emin konuşabilirsin? Nasıl bu kadar önyargılı olabilirsin?
Çünkü sen bunu hepimizden sakladın. Ailen seni buraya kalmaya gönderdi. Ama yaptıklarından bize bahsetmeyi unutmuşlar. Haksız değilsem neden bunu hepimizden sakladın?
Asaf, ben biliyordum. Zoya'nın eniştesi bana olanları anlattı. Ama bunu duyunca nasıl tepki vereceğini bilmiyordum. O yüzden sana söylemedim Asaf.
Baba, annemle aranızda ne sorun var bilmiyorum. Ama çözülemez mi? Neden onunla konuşmuyorsun baba? O seni gerçekten çok seviyor. Sana uzun süre kızgın kalamaz. Konuş onunla lütfen. Yalvarıyorum konuş. O seni çok seviyor.
Bazı sorunlar sadece konuşarak çözülmez Zayan. Sen gençsin. Anlamazsın.
Sevdiğine karşı hislerini göstermek için sadece kelimelere ihtiyacın yok. Başka yolları da var baba. Merak etme. Ben annemi nasıl mutlu edeceğimi biliyorum. Bu sorumluluğu bana bırak baba.
Yarın saat onda benimle buluş. Yoksa...
Hümeyra? Ne oldu sana? Neden bu kadar korktun?
Ee, ha- ha- hayır abla. Be, be- ben sadece...
Sen ne yapıyordun da ayak seslerimi bile duymadın? Ne yapıyordun bir de ben bakayım hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.